Günaydın sevgili dostlar. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi üç. Saatte onu on geçiyor. Şu an Şuhut'tayım. Akşam geç saatlerde geldim buraya. dokuz buçuk on gibi geldim. Bu parkı zaten daha önceden biliyordum. Normalde buraya çadır kuracaktım. Ama bu ça-, buranın bir sıkıntısı var. Buraya geceleyin suluyordular. Gerçi bu gece sulamamışlar da. Her neyse geldim buraya. Burada yemek yedim biraz, dinlendim falan. Kendime geldim. Sonra baktım o mescit sıcacık. Zaten akşam böyle bir soğuktu. Yağış yağma ihtimali vardı. İş dedim sabahleyin de çadır toplama derdi olmasın. Mescite gireyim. Baktım priz de var. Telefonu şarja taktım. Hiç çadırı madırı kurmadan direkt mata attım. Üzerine de bir polar battaniyem var. Onunla öyle geceyi geçirdim. İşte sabah yedi gibi kalktım. Burada bir güzel kahvaltı yaptım. Ufak tefek tamirat işleri vardı. Onları yaptım. Oyalandım açıkçası. Biraz da hava bugün kapalı. Rüzgar esiyor. Biraz dedim belki hava değişir, onun için oyalandım. Kocatepe'ye çıktıktan sonra Afyon'a inmeyip direkt Sincanlı Ovası'na inebilirim. Kararsızım o hususta. Onun için hazırlıklı olmak için alışveriş yapacağım. Birkaç malzemem eksik. Yola çıkacağım işte yavaş yavaş. Bakalım başımıza neler gelecek. Yolda görüşürüz. Saat on ikiye geliyor. Ben sabahtan beri oyalanıyorum burada. Çünkü Kocatepe yönünde çok fena bulutlar toplanmıştı. Hava kapalıydı. Şimdi yavaş yavaş yola çıkıyorum. Bir ara bir gün daha burada kalmayı düşündüm. Ama şimdi hava açtı gibi. En azından bulutlar, oradaki kara bulutlar dağıldı. Rüzgar yine var ama rüzgara karşı zafer yolundan Kocatepe'ye doğru tırmanışa geçeceğim. Artık başımıza ne gelir ne gelmez bakacağız. Hayırlısı be gülüm diyeceğiz. Başka da bir şey yok yani. Şuhut'ta hava durumu şu an şöyle. Bu taraf Kumalar Dağı tarafı, Sandıklı tarafı. Baya baya orada bulutlar birikti. Bir iki saat önce bu tarafta, Kocatepe tarafı da öyleydi ama yavaş yavaş bulutlar dağılmaya başladı. Açıldı oralar. Bu havada bin sekiz yüz elli metre yukarıya çıkacağım. Bakalım inşallah bir sıkıntı yaşamayız.
Kızlar merhaba. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Tanışalım. Korkma korkma. Gel. Gel. Ne güzel yatıyorsunuz burada vallahi. Gölge esiyor burası efil efil. Hayat size güzel diyeceğim ama şimdilik bu Kurban Bayramı'nda kurtardınız. Bir dahaki seneye ne yapacaksınız bakalım. Gel. Oo. Hmm. Gel. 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 Ha bak. Ha? Ay korkuyorum ama senden be yavrum. <laughs> Oh. <laughs> Ay yavrum benim be. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Oh, nasıl da koşuyor deli gibi. Evet sevgili dostlar, Kocatepe'nin eteklerindeyim artık. Hemen yüz metre yukarıda Kocatepe ama hava durumu hiç yukarıya çıkmaya elverişli değil. Acayip böyle bir rüzgar esiyor, soğuk soğuk. Ee, zaten bu hava durumu benim geliş amacıma da engel oldu. Normalde çıkardım ben oraya da. Benim asıl amacım oraya çıkıp Zafer'e giden yol için görüntü kaydı almaktı. Drone moron uçurmaktı ama maalesef bunu yapmaya elverişli bir hava yok. Hemen arkada Tarım ve Orman Bakanlığı'nın öyle bir kulübesi var. Normalde bu tesis şuradaydı ama orası şahsa ait bir araziymiş. Mahkemelik olmuşlar. Orayı yıkmışlar işte. Sonra buraya taşınmışlar. Geceyi burada geçirmeyi planlıyorum. Eğer e, yarın hava şartları elverişli olursa yukarı çıkıp güzel görüntüler alma niyetindeyim. Evet, şu arkada seyyar tuvaletler var ama onları kilitlemişler. Burası da kilitli normalde ama kapı kırıktı. Şuradan menteşelerini sökmüşler. Ben de öyle girdim. Şu bankları böyle yan yana çizdim. Kendime şöyle bir yer ayarladım. Çadırı şuraya koyacağım. Şu masaları da yan yatırdım ki gelen rüzgarı kessin. Bisikletim burada. Bakın hava durumunu görebiliyor musunuz? Orada sisler kapladı her tarafı. Yağış gelmez dediler ama bu sis soğuk yaparmış. Bakın Kocatepe'nin silüeti kayboldu. Sisler bastı her tarafı. Deli bir fırtına var. Tabii siz mikrofon kullandığım için bu fırtınanın seslerini duymuyorsunuz. Ses gayet net geliyor olmalı. Şöyle bir manzaralar var. Saat dokuz buçuk. Yavaş yavaş kamp yerinden ayrılıyorum. Çok rüzgar var. Drone uçuramadım. Yukarıda da uçuramadım. Şimdi buradan da uçuramadım. Ama fazlasıyla güzel görüntüler aldım. Kahvaltımı yaptım. Şimdi eski adıyla Büyük Kalecik, yeni adıyla Kocatepe'ye doğru iniş yapıyorum. Şimdi Büyük Kalecik yönüne değil de buradan başka bir yoldan Serban Tınaztepe'ye doğru gitmeye karar verdim. Bakalım bu yol nasıl bir yolmuş göreceğiz. Afyon'a inmeyeceğim. Belki dönüşte Afyon'a uğrarım.
Evet, tam karşıda şurası Kocatepe. Böyle istikametimiz belli. Buradan Çiğiltepe Şehitliği'ne gideceğiz. Şimdi Serban'a doğru devam ediyoruz. Karşıda Tınaztepe'yi görüyorsunuz. Şöyle ileri gittiğim zaman daha da net gözükecek. Buradan Tınaztepe daha net gözüküyor. Tarihi bilgilerle coğrafi bilgileri birleştirdiğin zaman tarih daha anlaşılır oluyor. Şimdi anlatırlar tarih derslerinde. Yok Çiğiltepe'ymiş, yok Tınaztepe'ymiş, yok Kocatepe'ymiş, yok Kalecik Sivrisi'ymiş, o olmuş, bu olmuş diye ama orada olanların zorluğunu ancak coğrafyaya gelip gördüğün zaman anlıyorsun. O anlatılanların başarılması ne kadar zor şeyler olduğunu coğrafyayla birebir mücadele ettiğin zaman görüp anlayabiliyorsun. Yoksa kitap üstünde topçular gelsin, süvariler gitsin, askerler gitsin. Öyle tarihi anlatmak kolay. Ama gel bir coğrafyanın içine gir bakalım. Bir bak Kocatepe neredeymiş? Tınaztepe nereymiş? Türk askeri nereden gelmiş? Nereye gitmiş? Hangi tepe için mücadele etmiş?
Şimdi şurada Tınaztepe siperleri tabelası var ama bir agayla konuştum ben. Sordum soruşturdum. dört beş kilometre yukarıdaymış. Yolla bozuk. Ya çıkmasına çıkarım da daha yolum uzun. Onun için oraya çıkmayacağım. Belki başka bir zaman tekrar gelirim buraya. Şimdi burası da sargı yeriymiş. Daha önce atılmış. Birkaç sene olmuş buranın düzenleneli. Yeni öğrendim bunu dayıdan. Şöyle bir yer, etrafını çevirmişler. Buraya bir anıt dikmişler. Türk bayrağı var. yirmi üçüncü Piyade Tümeni yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki şehitleri isimler yazıyor. Hem sargı yeri hem şehitlik. Sandıklı tarafından gelen Afyon'a doğru giden yola giriyorum. Buradan biraz ilerledikten sonra Çiğiltepe şehitliğine doğru döneceğim. Şimdi buradan alternatif bir yol buldum Çiğiltepe'ye gitmek için. Aşağı inip tekrar çıkmaktansa şuradan aradan bir yerden dağ yolu mu, orman yolu mu artık oradan ilerleyeceğim. Karayolları otuz birinci Bölge Şefliği Kocatepe Bakım Evi'nin oradan bir yol bulduk ama bakayım nerede o yol? Şu olmalı. Bakalım kahramanımızın başına neler gelecek. Orman yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Hemen şu sağımda bir tepe var. Onun etrafından şöyle bin iki yüz elli metre kotunda döne dolana normal yola bağlanacağım.
Burada kovanlar da varmış. Arılar sokmasa bari. Arılar beni çekici bulmadı. Yol durumu böyle. Tam Ferdimen'e yakışan bir yol. Ferdimen'in en sevdiği aykırı yollardan. Yoksa biraz sonra göreceksiniz yani. Fıstık gibi bir tane parke taşlı yol var yani. Oraya çıkınca göreceksiniz. Ama biz seviyoruz böyle yolları. Şöyle birkaç yüz metre sonra yüksek ihtimalle normal yola bağlanacağım. Öyle tahmin ediyorum. Şurada bir iki virajdan sonra Çiğiltepe yoluna da çıktık. Şurada. Şu an bin iki yüz doksan metre yükseklikteyiz. Buradan sola doğru dönüp Çiğiltepe Şehitliği'ne doğru devam ediyoruz.
Çiğiltepe'den ayrılıyorum. Dumlu Yaylası'ndan Hacettepe'ye doğru gideceğim. Oradan da aşağı doğru ineceğiz bakalım. Nasıl yapacağız? Güneşin batmasına dört saat var. dört saatte herhalde bu yaylayı aşar. Aşağıda ineriz. Bakalım yapabileceğiz mi? Şimdi şu gördüğünüz yol Sinanpaşa'ya giden yol. Ben buradan toprak yola gireceğim. Şurada karşıda gördüğünüz toprak yola. Bakalım başımıza neler gelecek. Yine bulduk bir aykırı yol. Yakın zamanda yağmurlar yağmış, yollar nanay olmuş. Nereden gidiyor bu yol? Aşağı mı ineceğiz? Aşağı inmeyelim ya. Şuradan aynı seviyeden devam etmeliyim ben. Şu karşı sırttan devam. Şu karşı tepeler, bakın o gördüğünüz taşlar hep, orada hep şehitlerimiz var. Şöyle şurada da var mezar taşları. Dumlu Yaylası'nın her metrekaresinde şehitlerimiz yatıyor. Şimdi şurada yolumsu bir yerden ilerliyorum. Çok da yol gibi değil de işte. Bakalım. Çok iniş yapmayacağım. Ee, burası böyle bin beş yüz metre kotunda bir yer. Oh, yol böyle. Gözüküyor mu bilmiyorum ama hem dik hem bozuk. Uf, çok zorluymuş. Yol bozuk. Yakın zamanda yağmur yağdığı için yollar yarılmış hep.
Ah! Yolculuğumuz son derece zorlu şartlarda devam ediyor. Evet. Yine yol gibi bir şey bulduk. Devam ediyoruz.
Ne diyorsun, dağlarda geziyor.
He, şeyden Tekirdağ'dan çıktım.
E bisikletine nereden çıktın abi ya?
Konya'ya gittim. Buradan tekrar Tekirdağ'a gideceğim. Şimdi Büyük Taarruz'la Başkumandanlık Meydan Muharebesi alanlarını geziyorum işte. Kocatepe'den Çiğiltepe'ye geçtim. Buradan Ağır Dağı'ndan aşağı gidip Dumlupınar'a geçeceğim. Ama bu yoldan değil, şu yoldan galiba. Yanlış yola girmişim.
Şimdi bu yer yanlış yere gider, ben onu söyleyeyim.
Heh, heh, yanlış yol.
Önceden geldin mi yoksa şeyden mi bakıyorsun?
Yok, şimdi haritadan gördüm, fark ettim.
Ha, animasyondan mı görüyorsun?
Haritadan ben rotayı çizdim de
İnternet çekmez ama.
offline harita, internetsiz.
He.
Haritadan ben onu gördüm ya, sen gelince dur dedim, muhabbet edeyim ondan sonra.
Abi gidelim bir çayı mı iç?
Vallahi dediğin gibi yani ben de hayatımı zorlaştırıyordum. Ama mantıksız bir karar verdiğimi son anda fark ettim. Senin de karşılaşmak biraz iyi oldu hakikaten. Ben de düşünüyordum bir ara nereden nereden yol bulsam da he?
Yanlış gidiyormuşsun abi sen, yanlış. Yanlış gidiyor musun?
Ya doğru gidiyordum da işte yanlış zamanda doğru gidiyordum.
Evet. Tamam aga, şimdi dediğimi anladın. Buradan yoldan iniyorsun.
Şu yolda.
Karşıdaki çeşme var ya.
Evet.
Karşıdaki çeşmenin yanından şu yoldan yoldan aşağı doğru iniyorsun.
Tamam.
Orada bir yüz metre kadar yer bozuk. Orada bisikletten iniyorsun çünkü tekerleri patladır.
Evet.
Ondan sonra dediğim yola giriyorsun. Doğru Sinanpaşa ver elini. Akşamına Sinanpaşa'dasın, sıkıntı yok. Yol düzgün.
Evet. Eyvallah aga.
Anladı? Anlamadığı yer var.
Anlamadığım yer yok aga. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı yolculuk.
Evet.
Allah yolunu açık etsin inşallah abi. Hadi bakalım.
Eyvallah aga. Hadi eyvallah. Oo, bayağı bayağı bozukmuş yol. Burada insek daha iyi. Bisiklete zarar vermeyelim. Buradan iniş yapacağız. Bu bizi dere yatağına indirecek. Dere yatağından sonra da yol varmış düzgün. Oradan gidecek. Benim planladığım rota çok daha farklıydı da ee, geçe kalıyordum. Ben de düşünüyordum yani o an bu kadar dar zamanda bu oraları aşabilir miyim? Çünkü şey baktığımda ben girdiğim yollar hakikaten çok kötüydü. Beni çok yavaşlatıyordu. Ben de alternatif yollar düşünüyordum. Nereden nereden yapsam da en, en kestirmeden aşağı insem, Sincanlı Ovası'na insem, insem diye hesaplar yapıyordum. Yanlışlıkla Bir yola girdim, yol ayrımına. Tam fark ettim. Arkadan motorlu alim geldi. Biraz muhabbet ettik. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedim nereye gidiyorsun? Şuraya gidiyorum. Ama dedim yanlış yola girmişim, dönüyordum. Sen nereden gideceksin? Buradan gideceksin. Aga dedi, o gideceğin yerler çok sakat yerler dedi. Benim çok başıma belalar geldi oralarda dedi. Tamam mı? Bu saatten sonra oralara girme falan dedi. Gel dedi bir çay içelim. Evet, bozuk yoldan sonra tekrar ilerliyoruz. Şimdi bu indiğim dere yatağı benim şey aslında ee, atlı süvarilerin Dumlu Yaylası'ndan Kırka'ya doğru indikleri dere yatağının olduğu yol burası. Şuradan geçebilir miyiz? Geçeriz. İyi. Buradan süvarilerimiz bu dere yatağından inip Sincanlı Ovası'nda düşman askerinin arkasına sarkmış. Gönül isterdi ki ee, daha en yukarıdan Çukuryurt, Çukuryurt mu? Çukuryurt tarafından buralara gelelim ama olmadı. Böyle bir yola girdik işte. Bu yol direkt Kırka'ya, Sinan Paşa'ya iniyor. Hafif bir tırmanış vardı. Onu açtım. Şimdi tekrar Kırka'ya doğru iniyoruz. Ulan bu şartlara bisiklet mi dayanır ya? Gelen sponsorluk tekliflerini reddetmeyeydik belki iyi olurdu. Bu yollarda anasını ağlattırdık o bisikletin. Kübüm de dururdu sapasağlam. Gerçi o bisikletle bu yola girebilir miydim bilemem. Markayı söylemiyorum. Önemi yok. Abo bana şahane piknik alanı yapmış belediye.
Ramazan Bağlar Şehit Parkı. Acı ben burada kalırım. Zaten güneş batıyor. Sinanpaşa Kırka'ya bir iki kilometre kala böyle bir mesire alanı buldum. Hemen değerlendirdim, hiç kaçırmadım. Ücretliymiş normalde de. Görevli gitmiş. Şöyle şuraya çadır kuracağım. Çiğ oluyormuş sabahları. Bir domuz momuz geliyor. Çadırı içeri kuracağım. Şurada da bir tane masa buldum. Masayı da şöyle kapının önünü kapatacak şekilde güvenlik önlemi alacağım. Bu gece buradayım.
Işınla geldi geçti be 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 be. Kızıloğlu Ferdimen be hey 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey. Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu. Ah onunla sırdaş olaydım be be. Anadan onunla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey hey hey hey. Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu.